Merhaba, şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün birlikte hayvanları öğreneceğiz. Balık. Bu bir balık. Yunus balığı. Bu bir yunus balığı. Balon balığı. Bu bir balon balığı. Ahtapot. Bu bir ahtapot. Balina. Bu bir balina. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte hayvanları bulalım. Oyun zamanı. Ahtapot nerede? Aferin sana. Balık nerede? Tebrikler. Yunus balığı nerede? Bravo sana. Balon balığı nerede? Aferin. Balina nerede? Harikasın. Tebrikler. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Köpek balığı. Bu bir köpek balığı. Istakoz. Bu bir ıstakoz. Mürekkep balığı. Bu bir mürekkep balığı. Karides. Bu bir karides. Yengeç. Bu bir yengeç. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte hayvanları bulalım. Oyun zamanı. Mürekkep balığı nerede? Aferin sana. Köpek balığı nerede? Bravo sana. Yengeç nerede?
Tebrikler. Istakoz nerede? Harikasın. Karides nerede? Aferin. Bravo sana. Artık bütün hayvanları tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman benimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere. Merhaba. Şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün birlikte hayvanları öğreneceğiz. Balık. Bu bir balık. Yunus balığı. Bu bir yunus balığı. Balon balığı. Bu bir balon balığı. Ahtapot. Bu bir ahtapot. Balina. Bu bir balina. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte hayvanları bulalım. Oyun zamanı. Ahtapot nerede? Aferin sana. Balık nerede? Tebrikler. Yunus balığı nerede? Bravo sana. Balon balığı nerede? Aferin. Balina nerede? Harikasın. Tebrikler. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Köpek balığı. Bu bir köpek balığı. Istakoz. Bu bir ıstakoz. Mürekkep balığı. Bu bir mürekkep balığı. Karides. Bu bir karides. Yengeç. Bu bir yengeç.
Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte hayvanları bulalım. Oyun zamanı. Mürekkep balığı nerede? Aferin sana. Köpek balığı nerede? Bravo sana. Yengeç nerede? Tebrikler. Istakoz nerede? Harikasın. Karides nerede? Aferin. Bravo sana. Artık bütün hayvanları tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman benimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere. Merhaba. Şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün birlikte hayvanları öğreneceğiz. Balık. Bu bir balık. Yunus balığı. Bu bir yunus balığı. Balon balığı. Bu bir balon balığı. Ahtapot. Bu bir ahtapot. Balina. Bu bir balina. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte hayvanları bulalım. Oyun zamanı. Ahtapot nerede? Aferin sana. Balık nerede? Tebrikler. Yunus balığı nerede? Bravo sana. Balon balığı nerede? Aferin. Balina nerede?
Harikasın. Tebrikler. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Köpek balığı. Bu bir köpek balığı. Istakoz. Bu bir ıstakoz. Mürekkep balığı. Bu bir mürekkep balığı. Karides. Bu bir karides. Yengeç. Bu bir yengeç. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte hayvanları bulalım. Oyun zamanı. Mürekkep balığı nerede? Aferin sana. Köpek balığı nerede? Bravo sana. Yengeç nerede? Tebrikler. Istakoz nerede? Harikasın. Karides nerede? Aferin. Bravo sana. Artık bütün hayvanları tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman benimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.